Evet arkadaşlar. Manisa Alaşehir Çeşneli köyüne geldik. Burası Mehmet abimin bahçesi. Mehmet abi kereviz değil mi bunlar?
Ha, kereviz.
Kereviz. Torun da yanında. Ay, sen domatesini mi kopardın?
Göstermedim ben size.
Göstermem domatesini. Yiyecek misin onu? Onun adı ne?
Yusuf.
Burası Alaşehir Çeşneli Köyü. Necati abinin koyunları. Necati abi nasıl koyunlar?
Gördüğün gibi iyidir.
İyi maşallah, iyi maşallah. Torun da var yanında.
Evet, torunumuz yanımızda.
Bak, bak buraya bak.
Bu de, dedeyi tanımıyor.
Dedesi, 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 bay bay, bay bay.
Dedeyi tanı.
O da, <clears throat> o da koyunlara gelmiş.
Nerelere bakıyor benim kızım dedesi.
Gördün mü koyunları? Oğlum Necati abi iyi günler, kolay gelsin sana.
Sağ olun.